Ama ben seni kıskanmayacak mıyım yani sevgili biliyorsun.
Ne oldu? Çok mu üşüdü? Erken bastırdı soğuklar. Bizi gafil avladı. Efendim Maya? İyiyim, sen nasılsın?
Fena değil. Seni çok özledim. İşin yoksa belki görüşürüz diyecektim. Neredesin? Çok severim orayı. Bir yere ayrılma olur mu? Hemen geliyorum.
Sen burada kalıyorsun. Ben evden eşyalarını getirtirim. Hemen tedaviye başlarız diyor doktorum. Bu arada nakil için uygun ilik aranacak.
Ben gidiyorum abi.
Sen beni dinlemiyor musun?
Hayır. Sen beni dinlemiyorsun. Sadece birkaç gün daha istiyorum senden. Birkaç gün daha gönlümce yaşayayım, izin ver. Ondan sonra gelip yatacağım, söz. Lütfen. Şu renk cümbüşüne bak. Hiçbir mevsimde ağaçların renkleri böyle olmuyor.
Evet. Kış iyice bastırmadan doğa son bir kez gülümsüyor bize.
Çok şanslıyız. Biz bu sonbaharı yakaladık.
Daha yaşanacak çok bahar var.
Sadece bu anı yaşayayım yeter. Diğerleri başkalarına kalsın.
Gidelim istersen. Hava serinledi, üşütme.
Bu soğuk havada ne iyi gider biliyor musun? Sıcacık bir çorba.
Benim bildiğim güzel bir yer var.
Yoksa benim bildiğim yer mi?
Hadi.
<laughs>